Evet, altıncı sınıflar için tam sayılar konusunu anlatacağım. Hazırladıklarımın içerisinde sıralama, tanıma ve mutlak değer. Bunlardan bahsedeceğiz. E, tabii ki şu ana kadar altıncı sınıfa gelene kadar sayıları öğrendiniz. İlk önce sayma sayılarıyla başladınız. Sayma sayıları birden başlar. Sayma sayıları genellikle bir sembolü yok ama S dersek neticede bir şeyi saymaya başlarken sıfırdan başlamazsınız değil mi? Sınıfı say desek birden başlayacaksınız. bir, iki, üç sonsuza gider. Sonra tabii ki en çok öğrendiğiniz doğal sayılar N harfiyle gösterilir. Sıfırdan başlar. Sonsuza kadar gider. E şimdi bizim normalde burada anlatımda ne diyoruz? Günlük yaşamda karşılaşan olayları ifade etmek için doğal sayılar yetersiz kalıyor. Yani aslında şöyle de söyleyebiliriz. Sayı doğrusundaki o doğal sayı olarak şu ana kadar yaptığımız adamlar yalnız değil. Her yerde sayı var aslında. üç ile dört arasında da sayı var. Onu da göreceğiz. Kesirleri yerleştirirken, ilerleyen yıllarda rasyonelleri, irrasyonelleri gösterirken mesela. Haliyle sağ tarafını öğrendiğin gibi simetri olacak şekilde sol tarafta da sayılar var. Burası eksi sonsuz, burası artı sonsuza gidiyor. İşte bu yön bildiren işaretler sol taraf eksi, sağ taraf pozitif diyebiliriz. Yani bizim sayı doğrusunda sağ tarafımız pozitifler, sol tarafımız negatiflerdir. Sıfır ise işaretsiz bir tam sayıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Zaten şu kısım doğal sayılara giriyor. Pozitif tam sayılar. Şu kısımsa negatif tam sayılar. Ha, bu arada tabii ki tam sayılar Z harfiyle gösterildiğini fark etmişsinizdir. Pozitif sayıların önüne pozitif işaretini koymak zorunda değilsiniz. Yani zaten bir sayı bir dediğin zaman bu adamın artı bir olduğunu bileceksin. iki dediğinde de artı iki olduğunu bileceksin. Ama negatifleri tabii ki yön bildirebilmek için önüne eksisini koyacağız. Demek ki neymiş? Sayı doğrusunda sağ taraf pozitifler, sol taraf negatiflermiş. Artı ve eksi e, birazdan işleyeceğimiz kısımda yön bildirir. Bazı cümlelerde olumsuzluk veya olumluluk işaretlerini artı ve eksiyle bildiririz matematikte. Önüne artı veya eksi koyarız.
Evet, muhtemelen hiç zorlanmadan yaptığınız bir kısımdır bu tam sayılarda. Sebebi e, normal yaşantımızda oldukça ilişkili olduğu için. Aşağıdaki ifadelerin karşısına değerlerini yazınız. Burada değer yazarken artı mı eksi mi bunu fark etmek için seçtim. Erbaa'nın hava sıcaklığı sıfırın üstünde. Üst ise nedir? Üst artıdır. Artı yedi derece. Pendik'te hava sıcaklığı sıfırın altında. Altında ise nedir? Eksi beş derece. Ragıp bulunduğu yerden sekiz metre geriye, geriye gidiyorsa olumsuz bir durum var değil mi? Eksi sekiz. Berat'ın sattığı kalemlerden karı iki yüz yirmi beş liradır. Kar nedir? Cebinize giren şeydir. O zaman pozitif iki yüz yirmi beş. Yani bunu sadece iki yüz yirmi beş diye de yazabilirdiniz. Önüne işaret koymasanız da o, o sayının pozitif olduğunu bileceksin. Sadece sıfır işaretsiz bir tam sayıdır. Dalgıç Emir denizin otuz dört metre derine kadar daldı. Derinine diyecekti herhalde. Derine dalıyorsa eksi otuz dört. Uçağın yerden yüksekliği yüksekse yukarıdadır. O zaman artı iki bin on yedi. Ömer'in borcu yirmi beş liradır. Borç eksidir. Eksi yirmi beş. Asansör zemininin beş kat yukarısında, yukarıdaysa artı beş. Dağın yerden yüksekliği bin yetmiş bir, yerden yükseklikse artı bin yetmiş bir. İşte bu şekilde matematiksel cümlelerde artıyı eksiği kullanabiliriz. Yani genellikle olumsuz, sizden gidecek olan bir şeyi eksiyle, olumlu size gelecek veya yukarı çıkışlar, ne bileyim kar, bunlardaysa pozitif yani artı işaretini kullanırız. Evet, burada sayılarla alakalı ilişki kurmamızı istiyor. İlişkiyi açıklayıp şekilde gösteriniz. E, eskiden olsa biz bunu kümelerde çok güzel gösteriyorduk. Gene kümeleri kullanarak yapalım. Şimdi bir kere sayma sayıları kimlerde? Az önce söyledim. bir ile başlar. iki, üç, dört, sonsuza kadar gider. Doğal sayılar kimlerde? sıfır dahil. üç, dört. Yani aslında birebir sayma sayılarının aynısı. Ne fark var? sıfır da var içinde. Yani biz buna şöyle diyebiliriz. Doğal sayılar sayma sayıları içine alıyor diyebiliriz. Tam sayılarsa evet pozitif taraf ve sıfır dahil olduğu gibi bir de kim var? Negatif taraf var.
O zaman burada fark ettiysek Z'nin içerisinde hem sayma sayıları var, hem doğal sayılar var, hem de negatif taraf var. O zaman buradaki en büyük küme kimdir? Z kümesidir. Z kümesini şöyle çizmek istesek sizin sınıfınız gibi düşünün ya da okulunuz. Z okul oluyor. N'nin içerisinde bakın sayma sayıları var. N ne yapıyor? N ne yapıyor? Sayma sayılarını içerisine alıyor. Z de hepsini içine alıyor. Evet, anlatımını yapabilmek için seçtiğim sorulardan biri ne anlatımı? Sıralama anlatımı. Şimdi biz burada pozitiflerin bir kere bütün pozitifler negatiflerden büyüktür. Bunu unutmayacağız. Ee, pozitif kısım normal bildiğiniz gibi sıralanır. Ee, pozitifler sıfırdan uzaklaştıkça büyürler. Negatifler de sıfıra yaklaştıkça büyür. Çünkü negatifler sıfıra yaklaştıkça sağa gelmiş oluyorlar. Şunu unutmayın, sağa geldikçe sayılar büyür. Yani negatifler bir nevi ters insanlardır diyebiliriz. Düzünü düşünüp tersini de alabilirsiniz negatifleri sıralarken. Sıfırın da bütün negatiflerden büyük olduğunu unutmayın. Sıfır bütün pozitiflerden ufak, bütün negatiflerden de büyüktür. Çünkü adam işaretsiz bir tam sayı. Şimdi burada baktığımız zaman e, mutlak değerli ifade de var. Ondan da hemen bahsedeceğim şimdi. Aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. E bakıyorum. En küçük, bakın pozitifler, negatifler ve sıfır karışık bir şekilde verilmiş. Pozitifleri küçükten büyüğe dendiği zaman küçük olarak negatif dururken pozitife bakmak olmaz. Negatiflere bakıyorum. Negatifler içerisinde eksi yedi, eksi iki ve eksi beş var. Bunlardan normal pozitif düşünsen en küçüğü iki olur değil mi? Sonra beş, sonra yedi en büyüğü olur. Ama negatif olduğu zaman en küçüğü eksi yedidir. Çünkü sıfırdan en uzak o. Sonraki eksi beş ters düşüneceğiz. Sonraki eksi iki. Sayı doğrusunda düşünün. Gittikçe sıfıra yaklaştık. Ardından geldik. Sıfır bütün negatiflerden büyüktür. Sonra artık pozitifleri düz düşünebilirsiniz. Sonra kim gelir? Artı bir. En büyük de kimdir burada? Artı üç.
Aynısını aşağıda yapıyorum. Şöyle bir gözün ucuyla bakıyorum. Negatifler, pozitifler karışık bir şekilde verilmiş. O zaman madem küçükten büyüğe dizmemi istiyorsun. E, negatifler dururken pozitifle uğraşma bile. Negatifler daha küçüktür. Negatiflere bakıyorum. Bir sıralayayım bakayım negatifleri kendi arasında. Eksi bir, eksi on üç, eksi yüz. Bunlardan normal düşündüğünde pozitif olsa yüz en büyük olacak olan kişiyken negatif olunca eksi yüz en küçüktür. Çünkü sıfırı o en uzaktır. Tersini düşüneceksin. Sonra kim? Eksi on üç. Bu negatifler içerisindeki en büyük sayı eksi bir. Zaten unutmayın, en büyük negatif tam sayı da eksi birdir. Ardından ben sıfıra geçebilirim. Sıfıra yaklaştım, hatta sıfır oldum. Sonra düz düşünüyorum. bir. En büyük de burada kim? on. Evet, mutlak değerden bahsetmedik. Birazdan bahsederiz. Mutlak değer bir sayının başlangıç noktasına olan uzaklığıdır. Başlangıç noktası dediğiniz kişi sıfır. Şunu unutmayın. Sıfırın O olarak görülmesinin sebebi orijinden gelmektedir. Bunu unutmayın, aklınızda bulunsun. Orijin başlangıç noktası demektir. Uzaklık ve uzunluk hiçbir zaman negatif değer alamayacağı için herhangi bir sayının mutlak değeri hep pozitif çıkmak zorundadır. Mesela siz hiç eksi on metre gittim dediniz mi? Ya da benim boyum eksi bir yetmiş, eksi bir buçuk dediniz mi? Demediniz. Uzaklık ve uzunluk hiçbir zaman negatif değer alamayacağı için, hep pozitif çıkacağı için mutlak değer dışarıya pozitif çıkar. Eğer herhangi bir yerde mutlak değerle sıralama varsa mutlak değeri çıkartıp sıralayacaksınız. Yani eksi yedinin mutlak değeri pozitif yedidir. Hemen çıkartıp sıralayacaksınız. Bu adamı eksi yedinin mutlak değerini yedi olarak alıp sıralama yapıyorsun. Şimdi bakıyoruz, negatifler karışık verildiği için küçük olanlar negatiflerdir. Eksi üç ile eksi sekizden kim daha küçük? Düz düşünsen eksi sekiz, sekiz büyük olacakken negatif düşününce kendisi ufak oldu. Eksi üçten. Negatifleri sıraladım. Geldim pozitiflere. Pozitiflerde düz düşünüyorum. iki kimden ufaktır? yediden. Bakın burada iki tane yedi var. Biri eksi yedinin mutlak değeri, bir de normal yedi olarak yazmış. O zaman onlara eşittir diyoruz. En büyük de sekiz. Tekrar söylüyorum. Mutlak değer dışarıya hiçbir zaman negatif olarak çıkamaz. Çünkü uzunluk uzaklık değeridir. Uzunluk ve uzaklık negatif bir değer alamayacağı için, yani bir sayının iki yanına çizgi konduğu zaman içerideki kim olursa olsun aynısının pozitifi Pozitif olan da pozitif, negatif olan da pozitif olarak çıkacak diyoruz. Yani mesela eksi beşin mutlak değeri demek. Eksi beşin sıfır olan uzaklığı demek. Kaç birim? beş birim. Mesela beşin mutlak değeri demek. beşin sıfır olan uzaklığı demek. Kaç birim? beş birim. Bakın eksi beşin mutlak değeri. Eğer sıralama yapacaksınız, mutlak değeri çıkartıp sıralama yapacaksınız. Dışarıya çıkartın öyle. Eksi yirmi ikinin mutlak değeri yirmi iki. Yani bu adamı beş, bu adamı da yirmi iki olarak almak durumundayız. Diğerlerini ineyim şöyle. Hepsini inmiş olayım. Şimdi burada bir tane negatif bir değer varken diğerlerinden küçük olarak almamız imkansız. En küçük olan negatif olan eksi on beştir. Negatiften kurtuldum. Artık geriye kalanlar pozitif olduğu için rahat rahat sıralıyorum. bir, sonra dört, sonra mutlak değer eksi beş. O kimdi? beş. Size soruda nasıl verdiyse o şekilde sıralama yazın. Ardından on beş, sonra mutlak değer eksi yirmi iki. Evet, aşağıya geldik. Hemen bir mutlak değer görüyorum. Yanında iki çizgi. Eksi dokuzun mutlak değeri dokuzdur. Aynısını pozitife. Burada üç, beş tane negatif var. Bir de sıfır var. Bir kere hemen e, en büyük kişinin mutlak değerce pozitif olan mutlak değer eksi dokuz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu adam dokuzdur. Soruda nasıl verdiyse öyle yazın. Soruda öyle vermiş. Sonra hemen sıfırı yapıştırabilirim. Çünkü sıfır bütün negatiflerden büyük, bütün pozitiflerden de küçüktür. Diğerlerine bakıyorum. Eksi doksan dokuz, eksi bir, eksi sekiz, eksi on yedi kaldı. Ters düşüneceğim. Normalde çok büyük, en büyük olacak olan, hatta iki basamaklının en büyüğü olan doksan dokuz, negatif düşündüğünde en küçük duruma düştü. Çünkü sıfırdan en uzak olan o. Eksi on yedi, eksi sekiz, bak gittikçe sıfıra yaklaştım. Eksi bir, eksi bir zaten en büyük negatif tam sayı eksi birdir. Bu da aklınızda bulunsun. Aşağıdaki tam sayılar arasına küçüktür, eşittir ve büyüktür işaretlerinden uygun olanını yazınız. yirmi dört nokta nokta eksi yirmi dört. yirmi dört dediği zaman bu adamın pozitif olduğunu bileceksin. Pozitif her zaman negatiflerden büyüktür. Kim olursa olsun. on altı nokta nokta artı on altı. Bu da artı on altıdır. Eşittir. İşareti yoksa da pozitif olacağını bileceksin. Evet, eksi on yedi mi eksi on üç mü diye bakıyoruz. E, normal düşündüğünde on yedi on üçten büyüktür ama negatif düşündüğünde eksi on üç eksi on yediden daha büyüktür. Çünkü sıfıra daha yakındır. sıfır nokta nokta eksi on, sıfır bütün negatiflerden büyüktür. Çünkü bütün negatiflerin sağında kalır. Unutmayın, sayı doğrusunda sağa gitmek büyümek demektir. Eksi bir ile bir arasındaki ilişki tabii ki bir pozitiftir, işareti yok. O zaman önüne pozitif işaretini koyacaksın. İşaretsizse de artı olduğunu bileceksin. Pozitifler negatiflerden büyüktür.
Eksi altı mı eksi on bir mi? Ters düşündüğünde on bir büyükken, normal düşündüğünde on bir büyükken biz burada ters düşüneceğiz. Eksi altı eksi on birden daha büyüktür. Hava sıcaklığı olarak da düşünebilirsiniz. Eksi altı derece mi? Daha soğuk eksi on bir mi gibi. Eksi altı sıfıra daha yakın. O yüzden daha büyük. yirmi dört, eksi yirmi dört. Önünde işaret yoksa bu adam nedir? Pozitif. Pozitifler daima negatiflerden büyüktür ki aynısını bir daha sormuş. yirmi beş, on altı. Pozitifleri karşılaştırırken hiç kafanız karıştırmasın. Bildiğinizi yapın. yirmi beş on altıdan büyüktür. E, tüm pozitifler kırk bir sıfırdan büyüktür. Artı bir, bu da artı demektir zaten. Önünde işaret yoksa artı olduğunu unutma. Eşittir koyabilirsiniz. Evet, eksi dört ile artı dört arasında kaç tane tam sayı vardır? Bunun için şöyle bir sayı doğrusu çizimi öğretebiliriz. Sayı doğrusu güzel çizemedim. Bir daha kusura bakmayın. Çizelim. Evet, böyle olduğu zaman sıfırı ortaya koyun. Değil mi? Sağ taraf bildiğimiz pozitifler. Sol taraf birebir simetri. Sola doğru gidiyor yalnız. Negatifler. Eksi dört ile artı dört arasında diyorsa şöyle çiziyorum. Bunlar dahil değil demektir. Eksi dörtte dört kim var? Eksi üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tam sayı vardır. E, burada şaşırılan şey sıfır oluyor. Sıfırda neden şaşırıldığını bir türlü algılayamadım şimdiye kadar. Sıfır özel bir sayı aslında. E, çünkü kendisi hem doğal sayı hem tam sayı. Ama işaretsiz bir tam sayı. Sıfırı tam sayıdan almamak olmaz. Kendisi de bir tam sayıdır. yedi tane tam sayı eksi dört ile dört arasında bulunmaktadır. Evet, öğrenildiği zaman e, çabucak algılanan ve kolay bulunan bir konuya hemen e, tekrar bir anlatım yapıyorum. Mutlak değer. Tekrar söylüyorum, mutlak değer bir sayının başlangıç noktasına, yani sıfıra olan uzaklığıdır. Uzaklık hiçbir zaman negatif bir değer alamayacağı için hep pozitif çıkar. Eksi ikinin mutlak değeri iki. üçün mutlak değeri üç. Artı dokuzun mutlak değeri artı dokuz. Eksi yedinin mutlak değeri yedi. Eksi yetmiş üçün mutlak değeri yetmiş üç. Sayının aynısının pozitifi. on dokuzu on dokuz. Eksi birin mutlak değeri bir. doksan birinki doksan bir. altmış üçünkü altmış üç. seksen yedinin mutlak değeri seksen yedi.
elli üçünkü elli üç, iki yüz otuz altı eksi iki yüz otuz altının mutlak değeri. Sayının iki yanına çizgi koymak suretiyle oluşur. Sıfırın mutlak değeri sıfırdır. Artı üçün mutlak değeri artı üç. Eksi yirmi birinki artı yirmi bir. Eksi ikinin mutlak değeri de ikidir. Aşağıdaki boşluklara küçüktür, büyüktür ve eşittir işaretlerinin uygun olanı yerleştiriniz. Mutlak değerli sorularda size ne dedim? Mutlak değeri dışarısına çıkartmadan karşılaştırma yapamazsınız dedim. Eksi ikinin mutlak değeri iki, üçün mutlak değeri üç. E, kim büyüktür? üç daha büyüktür. Eksi ikinin mutlak değeri iki, eksi altmış üçünkü altmış üç. Kim büyüktür? altmış üç daha büyüktür. Eksi dokuz mutlak değersiz eksi dokuz. Eksi doksan üçün mutlak değeri doksan üç. Tabii ki pozitifler negatiflerden daha büyüktür. Eksi birin mutlak değeri bir, artı birin mutlak değeri bir, birbirlerine eşit. Artı dokuzunki dokuz, eksi yedininki yedi, aynı sayı olacak. E dokuz yediden nedir? Büyüktür. dokuzun mutlak değeri dokuz, sıfırınki sıfır. Tabii ki dokuz sıfırdan büyüktür. Aynısını burada da sormuş. dokuzun mutlak değeri dokuz. sıfırınki zaten mutlak değeri dememiş. dokuz büyük sıfır. yedinin mutlak değeri yedi. Eksi yedininki o da yedi. Bunlar eşittir. Eksi ikinin mutlak değeri iki. Eksi beşin mutlak değeri sorulmamış. Hayır. Alıştık öyle söylüyoruz. Eksi beş. E, pozitifler negatiflerden tabii ki büyüktür. Burada mutlak değersiz bir gösterim. E, pozitif. Önünde işaret yoksa pozitif olacağını bileceksiniz demiştik. Pozitifler daima negatiflerden büyüktür. Burada da gene işaretsizse nedir? Pozitiftir. Tabii ki pozitifler negatiflerden daima büyüktür. Eksi ikinin mutlak değeri demiş. iki. Bu zaten iki. Birbirlerine nedir? Eşittir. Mutlak değeri beş olan tam sayıları yazınız. Evet, kimin mutlak değeri beş? beşin mutlak değeri beş. Bir de kim var? Eksi beşin mutlak değeri de beş. O zaman kim bunlar? beş ile eksi beş. Mutlak değeri sıfır olan tam sayıları yazınız. Sıfırdan başka mutlak değeri sıfır olan tam sayı yok. Mutlak değeri eksi dört olan tam sayıları yazınız. Bir sayının mutlak değerinin sıfır olması imkansız. Öyle bir sayı nedir? Yoktur. Mutlak değeri sekizden küçük olan tam sayıları yazınız. Kim o? Mesela pozitifleri düşün. sıfır pozitif değil, işaretsiz tam sayı ama onun da mutlak değeri sekizden küçük.
Bunların hepsi nedir? sekizden küçük. E bir de kim var? Bunun eksi tarafı yok mu? Eksi birin mutlak değeri de birdir. Eksi ikininki ikidir. Eksi üçünki üçtür. Tabii ki mutlak değer dediği zaman negatif tarafı da düşüneceksiniz. Çünkü onlar da dışarıya pozitif çıkacağı için. Evet, gördüğünüz gibi. Sayı doğrusu üzerinde eksi üçe beş birim uzaklıktaki tam sayıların mutlak değerlerinin toplamı kaçtır? Hemen şöyle bir sayı doğrusu çizelim. sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Şimdi e, eksi üçün bir sol tarafı var. Biraz daha uzatalım şöyle. Şuraya silelim. Bir de sağ tarafı var. Sağ tarafa beş birim gitsek bir, iki, üç, dört, beş. beş birim uzaklık var bakın. Kim o? iki. Bir de kim var? Sol taraf var. Sol tarafta bir, iki, üç, dört, beş. beş birim var. Kim o? Eksi sekiz. Bunların mutlak değerleri diyorsa mutlak değer iki ikidir. Mutlak değer eksi sekiz sekizdir. Bu ikisinin toplamını sormuş. iki artı sekiz ondur. Konumuz sayılar olunca haliyle bu tarz sorularda kaçınılmaz oluyor. En büyük negatif tam sayı meşhur soru kalıplarıdır bunlar. E, negatifler kiminle başlıyor? Eksi bir ile. Sıfırın hemen bir solundaki. En küçük iki basamaklı negatif tam sayı. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bizim bu e, iki basamaklılar pozitifte kiminle başlıyor? dokuz, on. Bunun negatifi eksi on. O zaman negatifin eksi on, iki basamaklılarda pozitifte en küçükse negatifte en büyük olan adamdır. Peki iki basamaklılar kiminle bitiyor? Pozitifte doksan dokuz. Pozitifte en büyük olan adam, negatifte en ufaktır. En büyük iki basamaklı çift tam sayı. Burada en büyük dediği için ve tam dediği için pozitif kısmı düşüneceğiz. Çünkü pozitifler negatiften büyüktür. E çiftse doksan dokuz, tekse doksan sekiz, pozitif doksan sekiz. En küçük üç basamaklı tam sayı. Tam sayı dediğine göre kesinlikle ama kesinlikle negatifleri düşüneceksiniz. Doğal sayı deseydi kimi gelecekti aklınıza hemen yüz. yüz ile başlamıyor mu üç basamaklılar? doksan dokuz, yüz. Ama en küçük üç basamaklı tam sayı dediği için negatif tarafı düşünüyoruz. Negatifte düşündüğünde eksi yüz en büyük olur. En küçük, pozitifte düşündüğünde en büyük dokuz yüz doksan dokuz iken negatifte kendisi en ufak olur. Eksi dokuz yüz doksan dokuz. Bir sonrası dört basamaklara giriyor. Ters düşüneceğiz. Tam sayı dediğine göre negatifi alacaksın. Negatifi de düşüneceksin. Tam sayı dediği için. Rakamları farklı. Altını çizelim.
üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. üç basamaklı dediğimizde kiminle başlıyoruz biz? yüzle başlıyoruz değil mi? E bu normalde pozitifte en küçükken negatifte en büyük olan elemandır. Eksi yüz. Ama işimize yaramıyor çünkü rakamları aynı. E bir sola gidelim. Eksi yüz bir. Bunun da aynı. Bir sola gidersek kim o? Eksi yüz iki. Bütün rakamları farklı, hem de kendisi en büyük negatif üç basamaklı sayı oluyor. Rakamları farklı dört basamaklı en büyük tam sayı dendiği zaman en büyük tam sayı dediği için, en büyük dediği için tabii ki kimi düşüneceğiz? Pozitif tarafı düşüneceğiz. E, rakamları farklı diyor e, ve büyük diyor. Bunu ilkokuldan beri öğrendiğiniz yöntemden yapacaksın. En büyük rakam dokuzdur. Eğer farklı olmasaydı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdu ama farklı dediği için bir ufalt sekiz, bir daha ufalt yedi, bir daha ufalt altı. Yani pozitif dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı. Evet, tam sayılarla ilgili konu anlatımı, soru çözümü göstererek bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.